Bak bu aldığımız şarj aleti. Bu da bununla beraber gelen ucu. Bizim prizlere uysun diye. Bunu kullanırken defalarca bak şöyle takıp çıkarttığımda bu boşta kalıyor. Sonra bunu buradan böyle parmağın da tam uymuyor. Çıkartırken sinir oluyordum. Yani çok önemli değil ama defalarca yapınca sinir bozucu bir detay. Sonra ne yaptım? Bir gün bir milyoncular gezerken şuna denk geldim. Olur mu acaba dedim, aldım. Bak girerken de zaten sertliğinden belli. Bir de bak bunda esneme yapmıyor. Şunda bak şöyle rahatsız edici bir yapısı da var. Bir kere takıyorsun. Bak tam prizin içinde dolduruyor. Aşırı derecede memnunum. Yani herkese tavsiye ederim. Da kablonun diğer yarısı. Bak yüz yirmi ile de şarj ediyor. Bir sıkıntı yok. Tavsiye edilir. Bu yapı marketlerde altmış lira, elli lira indirimli fiyatlarıyla otuz liraya falan satılıyor. bir milyoncularda da normal fiyatı <laughs> yirmi otuz lira falan. Tavsiye edilir.